Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Akrep Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Akrep Burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız arkadaşlar. 8 kartta bakacağım. İlk 4 kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer 4 kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk 4 kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet arkadaşlar, her şeyi gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız Tılsım dokuzlusu. Bir bahçenin içindeyiz. Bahçemizde hem üzüm salkımları hem tılsımlar var. Yani maddi olarak biriniz bin olacak arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Aynı zamanda bir karar alacaksınız. Ne olursa olsun sonuna kadar gitmeniz gerektiğini söylüyor kartımız bize. Gelecekte şansınız çok açık. Çok güzel sürprizler sizi bekliyor. Bir de ne istediğinizi çok iyi bilmeniz lazım. Asıl mesele bence bu zaten. Kararınızı verdiğinizde ne istiyorsanız, ne istediğinizi çok iyi bilmeniz lazım arkadaşlar. Çünkü hem kaybettiğiniz gücünüzü hem etrafınızdaki görünmeyen ipleri, hayatınızı kontrol etme gücünü tekrar sağlayacaksınız. Bu da size fayda sağlayacaktır. Maddi olarak üretkenliğiniz karşılığını fazlasıyla bulacak. Çalışmıyorsanız daha iyi gelirli bir iş bulacaksınız. Maddi olarak sorunlarınızın hepsini çözeceksiniz. Kartımız bunun garantisini veriyor ama ne istediğinizi bilmek şartıyla. Kılıç dokuzlusu. Bazı haberler alacağız. Ani kayıplar yaşayabiliriz. Kötü haberler alabiliriz. Böyle gördüğünüz gibi huzursuz, mutsuz olacağımızı söylüyor kartımız ama bir de uyarıda bulunuyor. Bir sonraki kartımız kılıç onlusu, yani dibe vurma kartı. Dibe vurmadan önce bir çıkışımız var. Bu çıkışı bulursak bu durumdan hızlıca kurtulacağız arkadaşlar. Bu çıkışı bulmak için de yapmamız gereken en önemli şey pozitif düşünmeye çalışmaktır. Alacağımız haberler ne olursa olsun bizi üzmesine, yormasına izin vermememiz gerektiğini de söyleyeyim size. Ama aşk hayatınızda da sizi üzecek haberlerle karşı karşıya olduğunuzu söyleyeyim. Kılıçların gösterdiği kart bizim için çok önemli.
Bu duruma düşmek istemiyorsanız yapmanız gereken tek şey süregelen yaşantınızdaki her şeye, tüm olaylara farklı bakış açısıyla yaklaşmak arkadaşlar. Çünkü kılıçlarımız kartı gösteriyor. Zor durumdan kurtulmak için hayatınızdaki her şeye farklı bakış açılarıyla yaklaşmanız lazım. Ayrıca eski bir alışkanlığınızdan vazgeçerek hayatı daha değişik görmeye çalışmalısınız. Açığa çıkaramadığınız duyguları bastırmaktan vazgeçmelisiniz. Bir de yaşantınızı gözden geçirin arkadaşlar. Çünkü kaçırdığınız küçük ama önemli detaylar var ve bunlar da hayatınızı olumsuz etkiliyor. Bunları bulacaksınız, çıkartacaksınız. Yeni planlar yaparak hayatınıza yön vereceksiniz ki mutlu, huzurlu olalım. Bu da bizim için çok önemli. Başta aşk hayatınız olmak üzere ilişkinize farklı bakış açılarıyla yaklaşın. Çünkü olumsuz haberlerle karşı karşıyasınız. Hem önlem almanızı hem de olayları daha iyi hale getirmenizi sağlayacaktır. Para konusunda da tepetaklak olmak istemiyorsanız adımlarınıza çok dikkat etmeniz lazım. Ay kartımız. Öncelikle şunu söyleyeyim, enerjik ve hızlı olmanız lazım arkadaşlar. Bu bizim için çok önemli. Bazı korkularımız var. Bu korkularımızın ne kadar gereksiz olduğunu bilseniz de korkmaya devam ediyorsunuz. Bu da sizi bırakın yerinizde saymayı geriye itiyor arkadaşlar. Halbuki sizin ileriye gitmeniz lazım. Korkularınızla yüzleşmeniz lazım. Gerekirse korkularınızın köküne, kaynağına inip kökten çözmeniz gerekiyor arkadaşlar ki korkularınızın ne kadar gereksiz olduğunu zaten siz biliyorsunuz. Bunun için sevdiğiniz insanlardan yardım isteyebilirsiniz. Bu olumlu karşılanacaktır ve başarıya daha hızlı koşacaksınızdır. Bir de aşk hayatınızdaki korkularınızın en büyük nedeni kafanızdaki soru işaretlerinin olmaması. Bu yüzden aşk hayatınızdaki partnerinizle olsun yüzleşmeniz gerekiyor arkadaşlar. Kafanızdaki soru cevaplarını bulmanız gerekiyor. Bu ötelemek sadece size vakit, zaman kazandıracağını düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Sizi daha çok yıpratacaktır. Ne kadar önce aşk hayatınızdaki olaylarla yüzleşirseniz o kadar çok kazanırsınız. Bir de iş hayatınızdaki korkularınızın en büyük nedeni önünüzü görememek. Ama siz adım atmadığınız sürece önünüzü göremezsiniz arkadaşlar. Bu da sizin için çok önemli. Bir an önce adım atmaya başlamanız gerekiyor iş hayatınızda da. Evet Akrep Burcu arkadaşlarım, sizin için 4 tane daha kart seçeceğim. Bunu yaptıktan sonra yapmadan önce bir dipnot düşeyim. İster falınıza bakabilirim, ister tarot falınıza bakabilirim, ister yıldız falınıza bakabilirim. Sormak istediğiniz özel sorular varsa da çekinmeden sorabilirsiniz. Bunun için Instagram'dan ulaşın bana. Açıklama kısmında linki göreceksiniz. Tarotçu Geldi Hanım Instagram hesabım. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Ex partnerim geri dönüyor mu ki yıldız falında inanılmaz talep var. Öncelikle onu söyleyeyim. Aşk hayatınızla ilgili çok soru geliyor. İşte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik. Barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın.
Gelelim diğer 4 kartımıza. Kılıç ası. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Kılıçlar savaşı, zorlukları temsil eder. Kılıç ası da sahip olduğunuz gücü. Bu yüzden var olan problemlerinizi, sorunlarınızı çözmek için başlangıçlar yaşayacaksınız ve size çok güzel fırsatlar verilecek. Bu fırsatlar yıkıcı değil, yapıcı fırsatlar ve bunları da kullanmak, üstesinden gelmek için elinizden gelen her şeyi yapmanız lazım. Bir de kartımız bize yaşantımızda duygusal hayatımızın geride, mantığımızın ön planda olması gerektiğini söylüyor. Adım atarken, karar verirken ki vereceğimiz kararlar çok önemli. Bir de en savaş halimizde bile ateşkesi sağlayan tarafın bizim olmamız gerektiğini söylüyor. Ki böylelikle zafer ve başarı kaçınılmaz olsun. İmparator kartımız. Öncelikle şunu söyleyeyim. Uzun zamandır beklediğiniz olayların istediğiniz olayların gerçekleşeceğinin müjdesini veriyor ve beklediğiniz olayların haberini alacağınızın müjdesini veriyor. Bu yüzden kurmanız gereken düzen için acele etmelisiniz ve ilişkilerinizi daha sağlam temeller üzerine kurmanız lazım. Bir elimizde asamız, diğer elimizde narımız, birimiz bin olacak ama karşıda zirve dağlar görüyorsunuz. Bizim tahtımızdan bayağı uzak, arada da boşluk var. Bu yüzden özellikle aklınızdaki projeleri gerçekleştirirken alacağınız yardımlara çok dikkat edin. Hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz arkadaşlar. Bir de olayların seyri her ne kadar sizin için iyi gitmeye başlasa da boşlamamalı. Üstesinden gelmek için, devamını sürdürebilmek için elinizden gelen her şeyi yapmanız gerektiğini de söylüyor kartımız bize. Aşk hayatınızda da, iş hayatınızda da daha net bir bakış açısına sahip olacaksınız. Olaylar sizin için yavaş yavaş çözülmeye başlayacak ve ilişkinizin olsun, iş hayatınız olsun, geleceği hakkında çok net kararlar vereceksiniz. Bu kararı verirken de lütfen kimseyi değil, sadece iç sesinizi dinleyin. Değnek ikilisi. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Beklemenin çok ama çok olumsuz sonuçlara yol açacağı bir dönem olacak sizin için. Bu yüzden kararsız tutumunuzu bırakıp hemen harekete karar verip harekete geçmeniz gerekiyor ki bir elinizde değneğiniz, yani kararlarınızdan birine sıkı sıkı tutunmuşsunuz ve bu sayede de dünyayı avuçlarınızın içine almışsınız. Bir de ilişkilerinize soğuk davranmanız, sırtınızı dönmeniz sizi olumsuz etkileyecektir. Hatta bitişe kadar gidebilir. Bu yüzden ilişkinize sırtını dönmek yerine tam aksine yüzünüzü dönüp farklı bakış açılarıyla yaklaşmanız size fayda sağlayacaktır. Bir de kararınızı verip hemen harekete geçin arkadaşlar. Tabii kararınızı verirken de lütfen bakış açınızı her yönden değerlendirmeye çalışın.
Kupa yedilisi hayal dünyasına ve aldanmalara karşı bizi uyaran karttır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hedeflerimiz, isteklerimiz, taleplerimiz hepsi bulutların üzerinde, biz de biraz silik kalmış durumdayız. Öncelikle şunu söyleyeyim, bunları gerçekleşmesini istiyorsanız korkmamanız ve hayal dünyasında değil gerçek dünyaya geri dönüp ayaklarınızı yere sağlam basıp bunları gerçekleştirmek için bir an önce harekete geçmeniz gerekiyor ki otobüste giderken değil, yolda yürürken değil, akşam yatarken düşünürken değil, gerçek dünyada ayaklarınızın yere sağlam basmış bir halde start tuşuna basmanız gerekiyor. Hayal kurduğunuz olayları gerçekleştirmek için bir de ne olursa olsun olur mu olmaz mı diye kafanızda sorular çıkartıp kendinizi korkutmayın. Hayallerinizi gerçekleştirirken, isteklerinizi gerçekleştirirken. İş hayatınızda aklınıza bir fikir mi geldi? Hemen başkasının aklına gelmeden siz dile getirin bunu. Aşk hayatınızda sorun yaşıyorsanız bunun en büyük nedeni partnerinizin duygularından emin olamaması ve ilişkinin geleceği hakkında kafasında soru işaretleri olması. Eğer korkunuz buysa bu yüzden partnerinizle kesinlikle yüzleşmeniz gerekiyor. Sizi seviyor mu? İlişkiden beklentisi var ne? İlişkinin geleceği hakkında kararı ne? Bunları açık ve net bir şekilde sorun arkadaşlar. Bu hem ilişkinizi hem de sizi resetleyecektir ve sizi olumlu etkileyecektir. Korkmayın, korkularınızın üzerine gidin ki kazanın. Evet Akrep Burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Aklınızda yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz. Tarotçu Geldi Hanım Instagram hesabım ve Aşk Falınız Yeni YouTube kanalım. Orada da burçların hem aşk yorumunu hem de görüp görmeyenler için genel yorumları paylaşıyorum. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.